Makinalarının yıkıma gelmesi üzerine B D P'li Sırrı Süreyya Önder'in de aralarında bulunduğu bir grup eylem yaptı. Yıkıma karşı kendilerini dozerlerin önüne atan eylemcilere müdahale sert oldu.
Bir yanda iş makineleri, bir yanda Taksim Gezi Parkı'ndaki yıkımı engellemek isteyenler saatlerce direndiler. Bu kez polis yanına zabıtayı da alıp yine çok sert müdahale etti. Yıkımı durduransa B D P'li vekil Sırrı Süreyya Önder oldu. İş makinesinin önüne atladı.
Burada duracağım, sen de fazla. Hayır. Yıkım ruhsatları yok. İnsanlığın vicdanında yeri yok.
Taksim'deki Topçu Kışlası'nın yıkılıp yerine alışveriş merkezi yapılma kararı günlerdir tartışılıyordu. Yıkımı yapacak ekipler tepkiler artınca gece yarısı harekete geçti. Yıkım gizli yapılacaktı ancak yaklaşık elli kişilik grup soluğu Gezi Parkı'nda aldı. Gece çalışmalar durdu ama sabah yine başladı. Zabıta ekipleri çadırları kaldırmak istedi. Göstericiler direnince olaylar çıktı.
Polis gruba biber gazıyla müdahale etti ve bu tarafa püskürttü. İş makinesi şu anda Gezi Parkı'nın hemen yanına kadar geldi.
Kimileri kepçenin önüne, kimileri yıkılmak istenen duvarlara çıktı. Sıra ağaçlara geldi. Bu kez de ağaçlara sarıldı göstericilerden bazıları. Ağaçlar söküldükçe göstericiler ağaçların sesi oldu, imdat dedi. C H P Genel Başkan Yardımcısı Gürsel Tekin ve B D P'li Vekil Sırrı Süreyya Önder yıkımı protesto için Gezi Parkı'na geldi. Görevlilerle konuşan ve bir sonuç alamayan Sırrı Süreyya Önder kepçenin önüne geçti. Yıkım ancak öyle durdu.
Hele ben, ben burada duracağım.
Zabıta olayları görüntüleyen Fox Haber ekibine de saldırdı. Fox kameramanı Ömür Dikme'yi yere düşürüp kamerasını kırdılar.
Eski Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay ise partisini eleştirdi.
Fethin yıl dönümünde İstanbul'da A V M yapmak için yetmiş beş yıllık ağaçları kesmeye kalkanlar ne Fatih Sultan'ı anlamışlar ne de Yaradan'ın emrini.
Yıkım ekiplerinin günlük mesaisi bitse de göstericilerin Gezi Parkı'ndaki nöbeti sürüyor.